Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda karşınızda gördüğünüz gibi Car Parking'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda eğlenceli bir şey yapmayacağım. Bilgilendirici bir şey yapacağım arkadaşlar. Bugün size Car Parking gelecek yeni güncelleme hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra zaten videoyu bitireceğiz. Video başlamadan önce like atıp kanala abone unutmayın arkadaşlar. Böyle güncelleme videolarının devamını istiyorsanız sizden tam 450 like civarı bir like bekliyorum. Eğer bu like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi zaten videonun da başına söylediğim gibi bugün size Car Parking gelecek yeni efsane güzel güncellemelerden birkaç tanesini söyleyeceğim. Bugün oyunun yapımcı firması olan Olds Games Instagram hesabında şöyle şeyler paylaştı. Şu an ekrana koyuyorum zaten fotoğrafları birkaç tanesini. Güncelleme hakkında birkaç bir şey söyledi ve bize seçim hakkı tanıttı. Yani yeni yaptıkları güncelleme ile eski güncellemeyi kıyasladılar. Hangisi daha güzel diye. Bizim seçtiğimize göre de yeni güncelleme gelecekmiş. Şimdi şu an ekrana koyuyorum zaten fotoğrafı. Gördüğünüz gibi oyunun yüklenme ekranını ilk önce yaptılar. Yani iki tane seçenek var. Biri yeni, biri eski. Bu konuda ben şunu söylemek istiyorum. Bence yeni olan daha güzel olmuş. İnşallah bu gelir. Çünkü daha böyle modern gibi duruyor. Tabi eskisi de güzel. Eskisi böyle yan tarafa doğru, bu böyle bildiğiniz dikdörtgen şeklinde. Ama bence yeni olan daha güzel olacak. İkinci olarak şu an ekranda görüyorsunuz zaten tekrardan Levels yerine geldik arkadaşlar. Levels yerini yeni güncellemişler. Daha güzel yapmışlar. Bence bu da daha güzel olmuş. Çünkü hem yazılar daha okunaklı, ne bileyim işte daha net, daha güzel olmuş. Umarım yine aynı şekilde söylüyorum bu gelir. Bu gelirse çok güzel olur. Üçüncü olarak gördüğünüz gibi ayarlar kısmında, yani arabayı upgrade ettiğimiz yerde bildiğiniz gibi süspansiyon ayarları var. O tarafa geldi. Bence yine aynı şekilde yeni güncelleme de çok güzel olmuş. Yani beyaz siyah daha böyle modern, daha güzel olmuş. Yine aynı şekilde umarım bu gelir. Tabi siz de beğendiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani sizce güzel mi değil mi? Cidden merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet, sıra geldi oyundaki para satma yerine. Yani bildiğiniz gibi oyun paranız olmadığı zaman oyunda gerçek parayla para alabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde yeni olmuş, beyaz olmuş ama ben bunu pek beğenmedim açıkçası. Yani bildiğiniz gibi şu anki güncellemede bu para alma yeri yuvarlak hatlarıyla belli oluyor. Bence daha güzel. Yeni gelen de pek güzel değil bence bu. Tabi siz de yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ben merak ediyorum cidden. Evet, sıra geldi oyunu en çok etkileyecek olan yere, yani oyunun ana menüsünün olduğu kısma. Şimdi bu konu hakkında şunu söylemek istiyorum. Yeni gelen güncellemedeki her şey siyah beyaz. Bu benim hoşuma gitmedi açıkçası. Şu anki daha renkli, daha böyle cıvıl cıvıl. Bence bu konuda biraz değişiklik yapmaları lazım. Ama yine de yeni gelecek yer bence bir tık güzel gibi. Tabi bir tık eksiği var. Mesela çok fazla kare şey kullanmışlar. Hani bu kadar çok kullanmaları pek hoş olmamış. Ama onun dışında bence yine idare eder bir yer. Şu an ekrana yine birkaç tane fotoğraf koyuyorum. Coin alma yeri. Eski coin alma yeri bence o kadar güzel değil. Yenisi bir tık daha güzel gibi geldi bana. Bilmiyorum. Bu konuda çok da bir şey yapmayacağım. Çünkü bildiğiniz gibi oyunda coin almıyoruz. İşimize yaramıyor pek. Yeni güncelleme hakkında böyle birkaç bir şey paylaştı Olzas Games. Umarım daha fazla paylaşır. Yani böyle şeyler gelince hoşuma gidiyor benim. Dediğim gibi eğer böyle güncelleme videoları istiyorsanız bu videoyu tam böyle bir 400-450 like civarı bir like bekliyorum ve umarım şunu da söylemek istiyorum. Yeni güncellemede yeni bir araba gelir umarım. Güzel bir araba gelir. Birkaç tane böyle bir haber aldım ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Onun için şimdi söylemek istemiyorum. İleriki videolarda belki söyleyebilirim. Yani bence yeni güncelleme güzel olacak diye düşünüyorum. Birkaç arkadaş şey demişti, yeni güncelleme çok kötü, oyunu berbat ettiler falan filan. Ama bence bir tık daha modern olabilir. Aha şuradan para, şunu da benzin alalım abi. Mesela abi o daha demin gösterdiğim benzin alma yeri değişebilir. Daha güzel bir şey olabilir. Bilmiyorum, değişebilir bunlar. Tabi oyunun yapımcısına bağlı bu. Daha da anlatacak şeyim yok açıkçası. Yani bu kadar, yeni güncelleme hakkında şu anlık bilgilerim bu kadar. Alo. Aynı bayağı videodayım.
Şu an 1 saat 9 dakikadır car parkingdesin.
Yo, daha demin girdim lan. Evet, küçük bir baskından sonra tekrardan devam ediyorum arkadaşlar. Yeni güncelleme hakkında bilgilerim bu kadar. Sizin de bilgileriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani birbirimizi bilgilendirelim. Hani yeni güncelleme nasıl olacak, nasıl şeyler gelecek diye. Dediğim gibi böyle videonun devamı istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 13.000 abone çok az kaldı, destek çıkarsa beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bir de bu video bir tık kısa olmuş olabilir. Kusura bakmayın ama güncelleme hakkında bilgilerim çok az olduğu için daha da uzatmak istemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah!